Evet. Üst, üstteki herhangi bir kapıyı açmadık. Gitmedik. Let's go, let's go, let's, let's, let's go, let's go, let's go, go, go. Hadi gidelim. Let's go. Okay, let's go. Şu kapı zaten kilitli. Bir kapı daha varmış şuralarda. Umarım o açıktır. Açık. Yuppi. This is no the kilit. Oy. Aha burada da kalem var. İyi. Şöylemesine. Daha şeyi açmadım. <laughs> Niye yapıyorsun böyle? Piller iki tarafa da bağlandı. Gelin hep siz mi ben mi? Kapattım kapıyı. Ay korkuyorum ya. Ya. Ay ya. Ay ay ay. Gel lan buraya. Gel gel. Gel kavgaya gel. Kavgaya gel. Kaçıyoruz hemen. Hemen kaçıyoruz. Hemen kaçıyorsun. Ha? Sen zeki misin? Hemen kaçıyoruz lan. Gel buraya. Gel sen de bir parçalara ayırmam. Parçalara ayırayım oynuyor. Sen de gel. Koçum. Kalem nerede ama? Kalem kalem. Kalemi bulamadım. Kalem nerede? Oo, içine saklamış. Nerede, nereye sakladım lan? Cebine saklamış şerefsiz. Neyse. Bendi. Bendik anahtarı. Zaten bir kere o işe yarasa şaşacağım şu bende anahtarım benim. Anahtarım bir kere çalışsın şok geçirecek. Şaka şaka. Kır o duvarı benim koçum benim ben. Kır. Kırdım. Aferin. Ne geçti eline? Eline ne geçti? Düşündüğümüz yerden gidebiliriz. Ya. Şaşırttın beni Ceni. Ya bak siz de gidin. Git. Git bak fare adam bak. Öldürmek de istemiyorum ama karışıyorsunuz. Gel. Gel adam akıllı versene. Gel. Hem V S geldi hem de öldü. <laughs> Arka müzik çok güzel. Dın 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 dın. Bu nasıl müzik ya? Gel sen. Onu aç. Okay, let's go. Gidelim. Du du du. Du du du. Du du du. No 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 no.
Let's go, let's let's go, let's go, let's go, let's let's go. Bir dakika. <laughs> Artık açılıyor. Bu kapıyı açacağız, bakalım içinde neler var neler yok. Şunları indirin çünkü işe yarıyor bazıları. İlla Redkey, illa. Gidelim. Hayatta gördüğüm en çöp oda. <laughs> Ya bunlar niye sıfırlanıyor ya? Tek o sıfırlanmamış. Ya sen de bir sulan git. Hmm, alttaki oda var bir tane. O da şeydi değil mi? O da kilitliydi. Hemen halledelim. Şuradaydı o oda. Kilitliydi sanırsam. Hadi kilitli oda olsun lütfen. Evet kilitli. Senin içinden geçerim, kaç buradan. Nananım kız. Nananım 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 hop fake. Adamları yolladım öbür odaya. İnşallah anahtar vardır. Anahtar isteyelim. Ya şu boss'un yeri bura. <laughs> Boss'un tam tersine girdim direkt. Cıbıcık. Size bir taktik vereyim arkadaşlar. Hangisi canavar değil bakın. Şuna tıklıyorum. Hemen görüyorsunuz. İşaretliyor. O canavar. Şuna da, şu da canavar. Şu da canavar. Bakın buna tıklıyorum. Bu açılmıyor. Anahtarı basıyorum. Beyin belalı. Böyle yapabilirsiniz. I gave you da taktik. Kitle gitsin. Umurumda. Umurumda umurumda. Let's go man. Burada, burada da aynı taktiği uygulayın. Bu da canavar. Bu değil. Zaten üstünün buruşukluğundan bakın. Şu çizik. Şunlar çizikli ama bu çizikli değil. O çünkü normal bir adam. Normal adamı buldum. Yuppi. İlla gel V S'ye diyorsun değil mi? Seni canavar seni seni sen. Ta buradan bir de şey yapıyormuş. Açıl açıl. Buradan yapıyormuş şeyi. Boss buradan <laughs> dalıyormuş direkt. Benim kalemim yok. Şey kalemi. Ondan dolayı direkt V S'ye gireceğiz. Hemen gidelim. Ee, şu boss'u öldürünce bize ne veriyor? Hiç hiçbir şey vermiyorsun oyun. Ben bununla V S gireceğim. Mutlu musun oyun beyefendi? Giremedim. Gel V S gelse, gelsene V S'ye. Alo, canavar beyefendi. V S'ye girsen niye? Kral tacı canavarsını. V S'ye girmiyor. Büyük ihtimal şey kalemim olmadığım içindir. Hani şu şey kalemim vardı ya. Neydi?
Olmadığı için dedim hemen kalemi aldım ya. Şansa bak. Ben de şu kalem yok. Direkt aldım. Keşke böyle deyip başka kalemler de alsaydım ya. Neyse. Let's go many. Gel V S. Adamlar V S girer direkt. Hiç uğraşmaz yaprak şeyle. Ağaçla uğraşmaz. Direkt seninle V S gireceğim. Gel adam gibi V S'ye girelim. Hadi lan. Gel abi. Gel sen lan. Gel kılıçla vurayım. Hadi gel. Gel yiyorsa. Yiyorsa gel. Kay Bu oyun normal oyun yani şey olsaydı. Gel gel bak V S gel. V S'ye alo. Vurabilirim ama. Kalplerim yani şey. Bu oyunda kalplerimi kaybet kay kaybettiğimde öl ölüyor olsaydım rahat <laughs> oyundan oyundan korkardım. Bakmayın ölmüyorum şu an. Ya sen de bir git. Du, du, du. Seni gidi şerefsiz sen. Neler yapıyorsun bu gece? Ya. Sen V S'ye mi girdin Sultan'la? Sultan versus Kral yorumlara verin. Ama yeri kırıyor bu da ya. Gidilmiyor ondan. Gel V S gel gel. Adam gerçek adam aşağı iner. Sen normal adamsın çünkü yavaş gidiyorsun. Korkak iniyor aşağıya bak. Korka korka aşağı iniyor. Ondan dolayı normal adam. Normal bir adamsın sen. Adam değilsin. Kız da değilsin. Normalsin. Hem aşağı iniyor ama çok yavaş. Ben de anahtarımla da öldürürüm ama bakma öldüremiyorum. Gel küçük ayaklara bak. Ayağı bile zaten adamın ayağı benziyor. Gel V S gel. Gel adam gibi V S'ye girdi bu sefer bak güzel oldu yani. V S V S V S V S. Sen V S'ye niye girmiyorsun oğlum öyle? Sen, sen L G S'ye niye girmedin? Gel buraya seni parçalara ayıracağım. L G S'den kaybetmişsin. Bir almışsın L G S'den. Yok bir değil. Sen niye L G S'den otuz bir aldın? otuz bir çekmişsin bak. L G S'den otuz bir çekmişsin. Gel buraya seni parçalayacağım dostum. Dostum ya. Yalnız bunu kılıçla öldürmek imkansız. Ama öldürürsem abone olun. Söz mü? Söz dediniz. Duydum. Söz dediğinizi duydum arkadaşlar. Gel. Benim bir taktiğim var. Açmayacağım şeyi. Şuraya gir. Adam zaten şey. Aa, taktiğim şey yaramadı. Aman umurumda sanki ya. Her yerden geçebilirim. Ben bendiyim. Bendiden kaçın. Benden kaç. Şerefsiz. Parçalarım ee. Ha. Neden bu kadar noob bir şeysin sen? Harbiden ha. Bu niye bu kadar? Abi kendi boyundan minnacık şey ben diyeyim. Ondan küçücüğüm onu yeniyor. Gel. V S V S V S V S. Düşünsenize bir vuruşluk canı varmış.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel sen V S. Bir şey diyeceğim, ben buna su koysam bu beyazlar mı? Yok, normal. Ya abicim sen niye gelmiyorsun güzelim V S'mize ya? V S'mize gir. Biraz V S'ye gir anasını. Abone olun diye sırf bunu tek bölümde parçaladım. Senden korkan senin gibi olsun be. Korksam zaten bunun içinden geçerim. Çünkü bunun gibi olurum. <laughs> Espriye bak. Gel bakalım küçük şirafsız. Kocamansın ama bana göre minnacıksın. Tap. Bay bay kardeşim. Şöyle gidelim de şurayı da kıralım. Kırdım. Sen bir al. Aha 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 iyi çıktım bak bu sefer. Bu sefer yaşadım. Ya erkek adam öyle V S'ye girer. Abone olacaksınız. Söz verdiniz çünkü. Artık yapabiliriz. When in game. Bu arada ejderha hala orada. Aa şu. Şu hala orada. Ama harbi onu bilmek imkansızın da imkansızı. Ben biliyorum. Yani ben imkansızım. <laughs> Şaka şaka. Ben bunu açmadım mı lan? Neyse. Gidelim. Bakın bu canavar. Ay yapma. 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 Bakmayın, öylesine yapayım bunlarla vs. Çok yavaşım, gelemiyorum. Sese bak. Vik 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 vik, nasıl bir ses ya?